Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Şentürk. Bugün sizlere Minecraft'ta yatak yapımıyla çalışma masası yapımını göstereceğim. Öncelikle şunları atayım, ben yaratıcı modda oynadığım için atmam lazım. Yaratıcı modda da şöyle bir şey var. Envanter gözükmüyor. O yüzden bakın gözükmüyor maalesef. Bu yüzden de çalışma masasını şimdi koyup yapmam lazım. Çalışma masasını, yani sizin envanteriniz şu şekilde, bakın şu dörtlü, dörtlü olarak var. O dörtlü olana ya meşe ağacı tahtası ya da ladin tahtası. Bunu da odunla dönüştürüyorsunuz. Ladin tahtası veya meşe ağacına dönüşüyor. Meşe ağacına dönüşüyor benim bildiğim. Meşe ağacıyla yapalım. Şöyle 4 tane şu şekilde koyduğunuzda çalışma masası geliyor. Çalışma masasını zaten koyduk buraya. Sağ tıklayıp açtığımızda çalışma masasını, bir dakika. Öncelikle yün almam lazım. Siz koyunlardan düşüreceksiniz bu yünleri. Siyah yün, kahverengi yün fark etmez. Şimdi bir dakika, yün 3 tane yün lazım. Bu yünleri üste koyuyoruz. Sonrasında meşe ağacı tahtası 3 tane lazım ondan da. Şöyle koyduğumuzda yatak geliyor. Şuraya bir yere koyalım. İşte gördüğünüz gibi yatak. Benim doku paketim olduğu için farklı gözüküyor biraz her şey. Bugünlük bu kadar, iyi seyirler diliyorum.